Arkadaşlar, yeni bir oyun videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Yani nasıl şeyler başımıza gelecek hiç bilmiyorum. Neyse. Şimdi oyuna geçmek için klasik diyelim. Yani böyle şeyler var işte. Arkadaşlar nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum ama oynamak istiyorum ama oynatmıyor ki. Ben oyunun bütün kurallarını biliyorum aslında ama yani bir türlü giremiyoruz bir şeylere. Bir dakika, ben bir oyundan çıkıp girmeyi deneyeyim. Bir de öyle deneyelim. Yani inşallah bu sefer olabilir yani, bu videoyu gerçekten çok çekmek istiyorum ya. Hayır. Hayır. Online diyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar videoda aralarda böyle değişik şeyler olabilir. Yani değişik sesler gelebilir çünkü bir tane kuzenim var. Video önce ona biraz şey yaptım. <laughs> Biraz gıcıklık yaptım ona. O yüzden işte çok şey yokmuş. Neyse. Sanırım çözdüm aynen. Evet çözdüm. Tamamdır. Oyuna başladık şu an. Bir giyimimizi kuşamımızı yapalım. Neyse. Ama arkadaşlar hiç kimse yok, gelmiyor ya. Bekliyoruz bakalım. Böyle olmuş. Şuna gidelim bakalım. Şuna girelim bakalım. Arkadaşlar çok fazla kişi var burada. Hadi ya, oyuna girmek istiyorum. Heh, arkadaşlar tamamdır. Oyuna girdim şu anda. Şu an 6-7 kişi var. Hadi bakalım neler olacak acaba. Merakla bekliyorum.
Ve arkadaşlar yorumlara en çok hangi oyunu sevdiğinizi ve oynadığınızı yazmanızı istiyorum. Sen onu da yapın yani. Ve bu arada ben konuşurken bayağı kişi geldi. Şimdi başlıyoruz büyük ihtimalle. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. İnşallah imposter oluruz. Yani yapacağız bir şeyler. Lan altta bir tane küçük let koşuyor. Arkadaşlar işte demiştim, kuzenim bu. Bu sesleri tamamen kuzenim telefondan açtı. Yani lütfen beni <laughs> anlarsınız. Allah Allah. Arkadaşlar az önceki sorunları çözdük. Şimdi bu mu çıktı başımıza ya? Ha, siyah ekran. Çok güzel ya. Bir türlü oyuna sokmuyorlar. Heh. Arkadaşlar başlıyoruz, hadi bakalım. Oh be. Olamadık ki imposter. <clears throat> Şimdi arkadaşlar insanlardan uzak duralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kuzenim tekrardan geldi. Bana gıcıklık yapmayı çok sever. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz bu video sıkıntılı geçecek gibi duruyor.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben bu Among Us'u daha önce de oynarken böyle uzay gemisi var ya, ben burada hiç olmadım yani. Hiç bu map'te oynamadım. Hep beni farklı bir yerde doğdum. Hep farklı bir yerde oynamıştım ben. Yani ilk defa sizlerle birlikte burada oynuyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Şuna basalım da gıcıklık olsun. <laughs> Oo. Arkadaşlar herkes gitmiş zaten. Arkadaşlar aramızdan biri gitti. <clears throat> Victory kazandık. Baksanıza kaç kişi ölmüş. Evet arkadaşlar. Tamamdır. 236 fasulyemiz var. Neyse. Hadi bir oyun daha oynayalım. Normalde çok fazla kişi olurdu ya. Tamamdır arkadaşlar. Tekrardan ayarladım. Şimdi bayağı kişi var burada. Bu arada ben neredeyim? Ah, tamam, çıktım insanlar arasından. Buradaki adam çok korkunç duruyor. Baksanıza. Ah, merhaba beyefendi. Nasılsınız? Aa, siz avcısınız galiba. Hey. Hey. Aa, bakın. Sarı ve lacivert. Fenerbahçe. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Onu da yorumlarda belirtin. Ben Fenerbahçeliyim. Az önce duyduğunuz gibi zaten. Sanırım yine bayağı bekletecek bizi. Allah Allah ya. Hiç böyle olmaz mı? Heh, başladı şimdi. Allah. Biz impostermışız lan.
Bir dakika, anlamadım ki ben şimdi. Ben imposter değildim. Nasıl geçebiliyorum bunu? Tamam, dolduralım şu benzini. Ben şimdi bir insan istiyorum. Acaba bakalım onu öldürebilecek miyim? Wow. Biri ölmüş. Hadi bakalım. İki kişi aradan gitmiş. O pardon. Üç. Arkadaşlar neredeyse bir görev mörev yapmadım. Ama bitti. Çok saçma. <laughs> Neyse. Hemen tekrar oynaya basıyorum. Hadi bakalım. Bu sefer daha keyifli bir deneyim olmasını istiyorum. Yani az önceki de hiçbir şey anlamadım ki. Ben de sevebilir miyim? Sevemez miyim? Doğru, senin çiçeğin. Hadi bakalım başlıyoruz. İnşallah gene çok fazla beklemeyiz. Lütfen lütfen lütfen. <gasps> Yes, imposterız. Yes yes yes. <laughs> <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. İki kişi aldık şu anda. İnşallah hemen bulmazlar beni. Hadi bakalım. Oraya ben çıktıktan sonra birileri girdi. Yani bilmiyorum. Beni görmüş olabilirler. Hangi adam? Ben bu adamı vereceğim. İnşallah bana vermemişlerdir.
Acaba bakalım kim atılacak? Lütfen ben olmayayım. Kaç dakika yani bilmiyorum yani. Şu şans bir kere ayağımıza gelir arkadaşlar derken herkes bana verdi. <laughs> Atıldık arkadaşlar. Defeat olduk. Ulan be. 467 fasulye. Tamam arkadaşlar, tekrardan geldik. Ha şu adam var ya, ne zamandan beri karşıma çıkıyor ya. Çok garip değil mi? Kaç oyundan beri görüyorum. Aa şunu da biliyorum. Sanki önceki oyunda vardı şu boynuzlu olan. Şu çiçekli abimizin yanında değil mi? Burada arkadaşlar kuzenimin olduğu odanın kapısı açıldı. Birazdan gelebilir. Evet arkadaşlar, kuzenim geldi. Şimdi bir kötü sesler çıkabilir. Bana merhaba merhaba yapıyor. Bir dakika. Arkadaşlar şu an tam yanıma geldi. Biraz da saçma salak bir müzikler açacak. Bekliyoruz açacak. Evet şu an gidiyor. Hadi bay bay. Gelme bir daha. Tamam mı? Hadi açılsın da. Heh. Gıcıklık olsun diye basıyorum. Ben bastım da iki kişi gitmiş zaten. Arkadaşlar şimdi şuna verelim oyumuzu. Boynuzluya. Aa bizim maskeli atıldı. O mu acaba? Aa imposter değilmiş. Neyse.
Aa, bu oyunu biliyorum ya. Yaptım be. Aha. Yes sir. Ya çok saçma değil mi ya? Katil değilim ama oralardan geçebilirim. Sadece katiller oradan geçemiyor mu? Ben bu sefer kafasında çöp adam olana vermek istiyorum. Bilmiyorum yani, biraz imposter gibi duruyor bana. Şu adamı verelim o zaman. Hadi bakalım. Bana bir kişi vermiş. Evet, bizim adam atıldı. Yes! Bulduk imposter'ı. Ha, bir tane daha kalmış. Üf ya. Arkadaşlar biraz şey durdum ama. Nasıl yapıyoruz? Heh. Aa. Hadi. Baksanıza arkamda şeyler çıkıyor. Arkadaşlar öldük. Tüh be. Bakalım kim atılacak şimdi, ona göre bak şey yapacağım yani. Ha, bu adam impostermış. Victory. Arkadaşlar tamam. Videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Neyse, başka oyun videolarına görüşürüz. Bay bay. Bay bay dediğime bakmayın. Yine burada olacağım.